Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Gelin Yelekleri serimizin yeni bir modelinin tekrar birlikte anlatımını yapacağım sizlere. Modelimin bir farklı özelliği var. Modelimin ters yüzü de çok şık görünüyor. Benim hoşuma gitti. Şimdi size yakından göstermek istiyorum. otuz sekiz kırk beden için uygun büyüklükte bir yelek oldu. Yeleği öncelikle ben örmedim. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Eski yünlü, sert, kalın böyle zincirli duran bir iple örülmüş. Koltuk kesimini göstereyim. Burası yaka kısmı. Uzaktan çok şık ve değişik görünüyor. Şimdi birlikte orta kalınlıkta bir iple çalışacağız. Bakalım nasıl duracak. Burası da yeleğimin arka kısmı. Burası da yeleğimin iç kısmı. Ters, yani ters yüzü. Ters yüzü de gerçekten hoş ve şık görünüyor. Benim hoşuma gitti. Uzaktan özellikle oldukça değişik ve farklı görünüyor. Siz ördükten sonra hangi tarafını kullanacağınıza kendiniz karar verebilirsiniz. Tekrar belirteyim, yelek otuz sekiz kırk beden içindir. Vere-, vereceğim sayılar orta kalınlıkta bir ip ve üç numara şiş için geçerlidir ve oldukça sıkı örülmüş, bunu tekrar belirteyim. Eni kırk dokuz santimetre. Eğer eliniz gevşekse ölçünüz ciddi oranda büyüyecektir. Bayağı sıkı örülmüş. Koltuğa kadar olan boy kısmı otuz sekiz santimetre. Yeleğin tamamının boyu ise elli sekiz santimetre. Şimdi ben size tek tek göstererek sayılarını vermek istiyorum. Burası yeleğimizin ön parçası. Model öncelikle şöyle göstereyim. Şu şekilde bir model. Şunlar bu şekilde bir model olarak hesaplanmakta. Her bir modelim sekiz ilmekten oluşmakta. Bu şekilde baktığımız zaman ön kısmı on üç modelden oluşmakta. on üç model. Her modelimiz sekiz ilmek. Şu başlangıçta da yarım modelimiz var. Ve on ilmekte lastik bırakılmış. Ön parçası on üç il, on üç tane model, bir de yarım modelle on üç buçuk model. on ilmekte lastik ile birlikte toplamda yüz on sekiz ilmek. Ön parçamız yüz on sekiz ilmek. Şimdi arka parçamıza bakalım. Arka parçamızda aynı şekilde şu şekilde bakın bir model olarak sayılmakta. Her bir model sekiz ilmek. Arka parçamızda bu şekilde saydığımız zaman toplamda on sekiz ilmekten, yani yüz kırk dört ilmekten oluşmakta. on sekiz model yüz kırk dört ilmek arka parçamız, on üç model yüz on sekiz ilmekte ön parçamız. Ben size şu şekilde koltuk kesimlerini de göstereyim. Arka kısmı, arka parçası bir model kesilmiş. Koltuk için arka parçadan bir model kesilmiş. Ön parçadan ise bir, iki, üç, dört, beş, altı tane model kesilmiş. Ön parçadan koltuk için altı tane model kesilmiş. Arka parçadan bir model kesilmiş. Yakaya bakalım. Yakayı da şu şekilde inecek olursak iki tane model kesilmiş. Yaka için toplamda şu şekilde iki model kesilmiş. Koltuk için altı model kesilmiş. Ben şimdi önce bu videomda sizlere modelin anlatımını yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki videomda yaka ve koltuğu nasıl kesebilirsiniz onları anlatacağım sizlere. Evet sevgili hanımlar, ilmek sayımızı tekrar vermek istiyorum. Ön parçalar yüz on sekiz ilmek, arka parça ise yüz kırk dört ilmekle örülmüş ve dediğim gibi bu örgüde gerçekten sıkı örülmüş. Eli sıkı olanlar bu sayılarda başlasın. Eli gevşek olanlar da lütfen ipinin kalınlığına ve şişinin kalınlığına göre bunu göz önünde bulundursunlar. Bu defa lastiğimizi, ön lastiğimizi ilk başlangıca koymak istiyorum. Çünkü diğer modellerde gelen yorumlardan bazıları diğer kol tarafı, kol kesimi ve yaka kesiminin nasıl yapılacağı konusundaydı. Örgüye yeni başlayanları aydınlatmak için de diğer tarafının bir sonraki videoda diğer tarafının kol kesim ve yaka kesimini anlatacağım. O yüzden önce lastik bırakıyorum. sekiz ilmek, bir ters bir düz olarak lastik bırakıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmeğimi ben lastik olarak bir ters bir düz ördüm. Şimdi hemen modelimin kurulumuna geçiyorum. Lastiğin hemen sonrasında iki tane ilmek boşluk vermemiz lazım ki model Bu dediğim gibi benim size gösterdiğim modelde yarım model uygulanmış ve modelin rahat kurulması için burada bir boşluk var. Bu ters ilmek boşluğumu sağlayacaktır ve bir tane daha buraya ters ilmek bırakıyorum. Burası lastik kısmına gelen modeli rahat kurabilmek için. sekiz ilmek lastiğimi ördüm. Artı bir tane daha ters bırakıyorum. İki ters yan yana geldi. Bu da benim işimi görecektir. Modeli kurmaya başlıyorum. Bir tane düz, iki tane ters, iki tane düz, iki tane ters ve tekrar bir tane düz olarak ilk modeli kurdum. Bu başlangıçta iki tane ters bırakmamı biraz sonra modeli kurarken anlayacaksınız. Benim işimi kolaylaştıracak. Tekrar devam ediyorum. Bir düz, iki ters, iki düz, iki ters ve son ilmeğimi bir düz olarak örüyorum. Tekrar diğer modelime geçiş yapıyorum. Bir düz, iki ters, iki düz, iki ters ve tekrar bir düz olarak modelimi kuruyorum. Bir düz, iki ters, iki düz, iki ters ve bir düz olarak modelimi kurarak devam ediyorum. Arka yüzden ilmeklerim bitene kadar tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Başka herhangi bir değişiklik işlem yapmıyorum. Terslerimi ters, düzlerimi ise düz örerek arka sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Örgümün tekrar başındayım, ön yüzdeyim. Başlangıçta lastik için bıraktığım sekiz ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Lastiğimi ördükten sonra bir ters ilmeğimi daha ördüm. Şimdi ilk düz ilmeğime geldim. Bu düz ilmek ile yanındaki ters ilmeğe yer değiştiriyoruz. Ters ilmeği arka taraftan şişime takıyorum. Ön taraftan da düz ilmeğimi şişime geçiriyorum. Ters ilmeğimi düz ilmeğimin başına geçirmiş oldum. Ve tekrar ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi de örüyorum. Devam ediyorum. Bir ters, ortadaki iki tane düz ilmeğimi aynen örüyorum. Ve tekrar bir tane ters örüyorum. Şu model üzerinde göstereyim isterseniz. Şu şekilde başlangıcımız bakın. Ortada iki tane düz devam ederken kenarlardaki birer tane düz ilmeğimizi bu şekilde iç tarafa doğru alıyoruz. Ortada kalan ters ilmeklerimizi ise düz ilmeklerimizin dış kısımlarına geçiriyoruz.
Aynı şekilde burada da düz ilmeğimizi ön taraftan şişimize takıyoruz. Ve ters ilmeğimizi arka taraftan düz ilmeğimizin arkasına geçiriyoruz. Ve bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Devam ediyorum şu anda. Hemen diğer modelime geçiş yaptım. Başlangıçtaki düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte yer değiştiriyorum. Düz ilmekleri iç tarafa doğru geçirmiş oluyoruz böylece. Ve başlangıçtaki ilmeğimi ters, sonrasındaki ilmeğimi oldukları gibi düz olarak örüyorum. Bir ters, iki düz olarak ve bir ters olarak ortadaki ilmeklerimi sabit örüyorum. Kenardaki düz ilmeğimi ters ilmeğimin başına geçiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar diğer modelime geçtim. Baştaki düz ilmeğimi ters ilmeğimin arka tarafına alıyorum. Düz ilmek daima ön taraftan bu şekilde geçecek. Ters ilmeğimiz arka taraftan şişin başına veya sonuna geçecek. Yer değiştirdiğim ilmeğime ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi de aynen düz olarak örüyorum. Bir ters, iki tane ilmeğimi düz ve tekrar <clears throat> bir ters olarak dört ilmeğimi ördüm. Modelimin sonunda kalan düz ilmeğimi ters ilmeğimin başına alarak şişime geri taktım ve bir düz bir ters olarak ördüm. Şimdi tekrar diğer modelimin başındayım. Aynı şekilde düz ilmeğimi ters ilmeğimin arkasına alıyorum ve bir ters bir düz olarak örüyorum. Ortadaki ilmeklerim bir ters, iki düz ve bir ters şeklinde ördükten sonra son düz ilmeğimi tekrar ters ilmeğimin başına alıyorum ve bir düz bir ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı kapattım. Arka yüzde ilmeklerimi terslerimi ters, düzlerimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Videomun alt kısmında hem internet sitemin hem de Facebook sayfamın linkleri bulunmakta. Tıklayarak direkt olarak bana ait sayfa ve siteye ulaşabilirsiniz. Ücretsiz olan YouTube kanalıma abone olarak abone ol yazısının yanındaki zile basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Bakın bu şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz olarak arka sıradan aynı oldukları gibi örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki sekiz ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum.
Sonrasındaki iki tane ters ilmeğimi de örüyorum. Düz ilmeğime gelinceye kadar. Düz ilmeğime geldim. Modelim ortaya çıkmaya başladı. Bakın ortada iki tane düz ilmek var. Kenarlardaki birer tane düz ilmeği terslerle yer değiştirerek orta kısmı almaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız gibi düz ilmeğimizi ters ilmeğimizin arka tarafına alıyoruz. Ve ters ilmeğimizi örgünün dışına çıkartmış oluyoruz. Ve bir ters bir düz olarak örüyoruz. Ortadaki iki tane düz ilmeğimizi ördükten hemen sonrasında son kalan ters ilmeğimizi de örgünün dışına alarak düz ilmeği bu şekilde örgünün başına geçiriyoruz. Ve bir düz bir ters şeklinde örüyoruz. Şu anda ortada dört tane düz ilmeğimiz yan yana gelmiş oldu. Devam ediyorum. İki tane daha ters ilmek ördükten sonra ters ilmeğimi arka taraftan düz ilmeğimin başına geçiriyorum. Ve bir ters bir düz olarak örüyorum. Ortadaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördükten sonra son düz ilmeğimi tekrar ön taraftan ters ilmeğimin başına geçiriyorum. Ve bir düz bir ters olarak örüyorum. Böylece örgümün iki kenarında bulunan birer tane düz ilmeğimi ortadaki bulunan iki düz ilmeğimin yanına geçirmiş oluyorum. Ve dört tane düz ilmeğim yan yana gelmiş oluyor. Devam ediyorum. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğime yer değiştirerek ters ilmeğimi modelimin dışına çıkartmış oluyorum. Ve bir ters bir düz örerek devam ediyorum. Ortadaki iki tane düz ilmeğimi ördükten sonra son düz ilmeğimi tekrar ön taraftan örgümün başına alarak bir düz bir ters şeklinde örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şu anda modelim bitti. İkinci modelimin kurulumunu yapıyorum bu sırada. Başlangıçtaki sekiz tane ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Sonrasında şimdi şöyle model üzerinden göstereyim ben size. Modelim en son bakın bir düz, önünde üç tane ters var. Bu bir düz terse çevrilecek. Onun önündeki ilmek de iki ilmek ters olarak örülecek. Hemen onun önündeki ilmek düz olarak örülecek. Yani aynı şekilde bir tane ters ilmeğimi ördükten hemen sonrasında aynı şekilde model kurulumu yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum.
Tekrar bir tane düz ilmek örüyorum ve devam ediyorum. Burası şimdi yarım model oldu. Modelime yer kaydırdığım için burası yarım model olarak devam edecek. Tekrar diğer modelimin kurulumuna geçiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Tekrar tam ortada kalan iki tane ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Devam ediyorum. İki tane ters, iki tane düz olarak devam edecek. Şimdi bir tane düz bir modelime ait ama sonrasında tekrar bir düz olarak diğer modelim başladığı için iki ters iki düz şeklinde modeli kuruyoruz. Bitene kadar bu şekilde bakın, iki tane ters, iki tane düz. Tam ortaya gelen iki tane ters ilmeğim düze çevirecek. Devam ediyorum. İki tane ters, iki tane düz. İki tane ters, iki tane düz. İki tane ters, iki tane düz. İki model yan yana gelince otomatikman iki düz de yan yana gelmiş oluyor. O yüzden modelin ilk sırası iki ters iki düz şeklinde kuruluyor. Sadece şu başlangıcı ayarlamanız önemli. Başlangıçta yarım model olduğu için bir düz iki ters şeklinde başladık. Sonrasında iki düz iki ters iki düz iki ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka taraftan aynı şekilde ilmeklerimizi tersi ters düzü düz örerek geliyoruz. Tekrar ön sıradayım. Lastik olan kısmı ördüm. Tek koymuş olduğum düz ilmeğe geldim. Bu düz ilmek örgümün, modelimin tam ortasındaki iki düz ilmeğin bir tanesi. Yarım uyguladığımız için tek. Bunu düz olarak örüyoruz. Bir tane ilmeği de ters olarak örüyoruz. Bundan sonraki düz ilmeği ters ilmeğin başına alıyoruz. Düz ilmekleri daima ön taraftan örgünün başına veya sonuna alıyoruz. Ve düz olarak örüyoruz. Diğer ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Şimdi aynı şekilde burada tam ortada bulunan iki tane düz ilmeğin ilmeği modelimizin orta bölümü olarak kabul ediyoruz. Kenarlardaki birer tane düz ilmeği bu ortadaki iki tane düz ilmeğe yaklaştırmak için ters ilmeklerle yer değiştiriyoruz. Ters ilmeğimizi arka taraftan şişimize geçiriyoruz ve düz ilmeğimizin başına alıyoruz. Böylece modelin dışına çıkartmış oluyoruz. Bir ters, bir düz olarak örüyoruz. Kalan ilmeklerimizi de bir ters, iki tane düz ve tekrar bir tane ters olarak örüyoruz. Buradaki ters ilmeğimizi de modelin dışına çıkartıyoruz. Düz ilmeğimizin arkasına alıyoruz.
Ve bir düz bir ters olarak örüyoruz. Bu şekilde ortada bulunan iki tane düz ilmek sabit modelimizin orta kısmını oluşturmakta iken kenarlardaki birer tane düz ilmeği bu ortadaki iki ilmeğin yanına geçiriyoruz. İlk defasında bir ters ilmeği dışarıya çıkartıyoruz. Sonraki sırada ikinci ters ilmeğimizi dışarıya çıkartarak devam ediyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki sekiz ilmeğimi bir ters bir düz lastik olarak örüyorum. Tekrar modelimin başlangıcındaki bir tane düz ilmeğe geldim. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Sonrasındaki düz ilmeğimi ters ilmeğimle yer değiştirerek ortaya alıyorum. Ve bir düz bir ters olarak tekrar örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve bu defa bakın ortada iki ilmeğim var. Bu iki ilmeğin modelimin tam orta kısmını oluşturmakta. Sabit olarak örülmekte şu anda. Kenarlardaki birer tane düz ilmeği bu iki ilmeğin yanına değiştiriyorum. Yer değiştiriyorum. Bu şekilde tekrar ters ilmeğimi örgümün dışına alıyorum ve ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi dört tane düz ilmek tekrar bu sırada yan yana gelmiş oldu. Buradaki son ilmeğimi de tekrar ters ilmeğimin başına alıyorum. Ve dört tane düz ilmeğimi yan yana getirerek modelimi tamamlamış oluyorum. Aradaki ilmeklerimi ters örerek bu şekilde ortadaki ters ilmekleri örgünün dışına alarak dört tane ilmeği düz ilmeği yan yana getirerek modelimi tamamlamış oluyorum. Tekrar ön sıradayım. Lastik olan kısmını ördüm. Şimdi tekrar model kurulumu yapıyorum. Bu ortadaki dört tane bulunan ters ilmeğin iki tanesi düz olarak örülecek ve modelimizin ana kısmını oluşturacak. Sonrasında iki ters olarak yanındaki ilmekler örülecek ve bu ilmek düz olarak devam edecek. Aynı ilk başlangıçtaki işlemi tekrarlıyoruz. Bakın bir sonrakinde kaydırmıştık. Bu defa ilk başlangıçtaki modeli kuruyoruz. Lastikten sonra iki tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Ve tekrar iki tane ters örüyorum. Ve iki tane düz örüyorum. Tekrar iki tane ters örüyorum. Ve bir tane düz örerek bir tane modelimi tamamlamış oluyorum. Sonrasında tekrar bir tane daha düz ilmekle devam ettiğim için bu sıra sonuna kadar iki ters iki düz olarak devam edecek. iki ters, iki düz. Yalnız bu iki düzler ortada bulunan dört tane ters ilmeğin tam ortasına gelmesi gerekmekte. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Bu şekilde iki ters iki düz olarak ilk başlangıçtaki modelimizi kurarak devam ediyoruz. Tekrar ön sıradayım. Lastik olan kısmımı ördüm. Bakın burası örgümün bir tane düz devam eden ilk ilmeği. Aynı şekilde ortadaki iki tane ilmek sabit olarak modelimizin orta kısmını oluşturacak. Kenarlardaki birer tane ilmeği bu iki düz ilmeğin yanına getirmeye devam edeceğiz. Ters ilmeği arka taraftan şişime takıyorum. Düz ilmeğin başına alarak modelimin içerisinden çıkartmış oluyorum. Ve bir ters bir düz olarak bu ilmekleri örüyorum. Devam ediyorum. Bir ters, iki düz ve tekrar bir ters olarak ilmeklerimi örüyorum. Dışarıda kalan düz ilmeğimi tekrar ters ilmeğimin başına alarak bir düz, bir ters ilmek örüyorum. Ters ilmeklerimi örgümün dışına çıkartarak bu şekilde örgümün kapatmasını yapıyorum. Aynı burada yaptığım gibi. Model aynı şekilde devam etmekte ama her defasında kaydırılarak devam etmekte. Yapımı belki biraz ilk anda karışık gelebilir ama sadece bu kaydırmaların ilk sırasını ayarlarken zor geliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabartmalı ve boyutlu duran bir model oldu. İlmekler yer değiştirdiği için kabartmalı ve biraz böyle boyutlu duran bir görüntüye sahip oluyor. Burası da modelimin arka yüzü. Bir sonraki videomda yaka ve kol kesimini anlatmayı düşünüyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.